İlgili 10 tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz, dik koordinat sisteminde ABCD bir dikdörtgendir. CD eşittir 2 tane BC olduğuna göre A noktasının koordinatlarını bulalım. Dikdörtgen sorularında önceden bildiğiniz üzere dikdörtgende en çok dikdörtgenin dikliğini kullanıyoruz. Burada analitik dik koordinat sisteminde olduğu için analitik düzlemde, burası da dik olduğu için biz burada ilk etapta gördüğümüz şey nedir? Üçgenlerin benzerliğini kullanacağız. Şuraya alfa açısı dersek, buraya beta açısı dersek, şurası bir E noktası alalım. Beta 90, şurası da alfa açısı olur. Dolayısıyla şurası beta açısı olur. 90 derece. Bu iki üçgen nedir? Benzerdir. Yani DOC üçgeni ile benzerdir A, E, D üçgenleri. Buradan benzerlik uygularsak, tabi şunu da unutmayalım, sorumuzda verilmiş. CD eşittir 2 tane BC. BC'miz 2 BC ise K ise burası da K'dır. Burası 2K'dır. Burası da 2K'dır. CD'miz 2K'dır. Burada beta'nın karşısında 2 var. Beta'nın karşısında X var. Eşittir. Alfanın karşısında 6 var. Alfanın karşısında Y var. Eşittir. 90 karşısında 2K var. 90 karşısında AED üçgenimizde K var. Dolayısıyla benzerlik oranımız 2'dir. Buradan x'imizi 1 buluruz. Y'miz de 3'tür. Bize gereken yer A noktasının koordinatlarını istiyor. A noktasının koordinatlarını verdiği için, sorduğu için E noktası 1 birim ise, ED 1 birim ise E noktasının koordinatları eksi 7'ye 0'dır. O zaman Y'miz 3 ise A noktasının koordinatları eksi 7'ye eksi 3 olarak bulunur. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yine noktanın analitiği ile ilgili dik koordinat sisteminde A x'e 1, B 6'ya 3 olmak üzere AB eşittir 5 birim olduğuna göre x'in alacağı değerler çarpımını bulalım. İki nokta arasındaki uzaklık formülümüz neydi? AB eşittir Karekök içerisinde x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesinden faydalanacağız. Karekök içerisinde şuna x1 dersek, burası x2 dersek, burası y1 olsun, bu da y2 olsun. x2'miz nedir? 6'dır. x1'imiz nedir? X'tir. Artı y2'miz nedir? 3'tür. Y1'imiz nedir? Eksi 1'dir. Artı 1 oldu. Bu neye eşitmiş? 5'e eşitmiş. Buradan karekök içerisinde 6 eksi x'in karesi artı 4'ün karesi. Her iki tarafın karesini alırsam karekökten kurtarırım. 25 eşittir 6 eksi x'in karesi artı 16. 6 eksi x'in karesini yalnız bırakıyoruz. 9. Buradan her iki tarafın karesini aldığım zaman, karekökünü aldığım zaman 6 eksi x ya 3'tür, 6 eksi x ya da eksi 3'tür. Buradan x'imiz 3'e x eşittir 9 olarak karşımıza çıkar. Neyi sormuş? X'in alacağı değerler çarpımını sormuş. X'in alacağı değerler çarpımımız 9 çarpı 3'ten 27'dir cevabımız. Üçüncü soruya bakalım. Yine bir noktanın analitiği sorusu. Dik koordinat sisteminde A noktamız 1'e 3, B noktamız 11'e eksi 13 ve C eleman AB doğru parçası olmak üzere CA bölü CB eşittir 2 bölü 3 eşitliğini sağlayan C noktasının koordinatlarını bulunuz diyor. Biz bu soruları iki yoldan yaparız. Birincisi formülümüz var. Biz formülle boğmak istemiyoruz öğrencilerimizi. İkinci yolumuz çok basit bir yolumuz var. A noktasını böyle temsili çiziyoruz. Bir tane B noktasını temsili çiziyoruz. Ve C noktası AB doğru parçasının elemanı olduğu için A ve B'nin içerisinde olacak. A ve B doğru parçasının içerisinde olacak. O zaman C noktasının öyle bir tespit edeceğiz ki şuradaki orana göre tespit edeceğiz. Oranımız nedir? CA'mız 2'ymiş, CB'miz 3'müş. O zaman C noktası nereye yakındır? A'ya yakındır. CA 2K'dır, CB'miz 3K'dır. Buradan şöyle bir basit bir yöntemle birden X 1'den 11'e kaç artmış? 10 artmış. 10 artmış. 5K'da 10 artarsa 2K'da kaç artar? 4 artacaktır. 4 ile 1'i topluyoruz. C noktamız 4 ile 1'i toplayınca 5 yapar. Ordinata gelince 3, 3'ten eksi 13'e kaç azalmış? 3'ten eksi 13'e kaç azalmış? Eksi 16 azalmış. Azalmış.
Dolayısıyla 16 azaldıysa 3'ten eksi 13'e 16 azaldıysa 5K'da 16 azalırsa K'da 2K'da kaç azalacaktır? 2K'da X azalacaktır. Buradan K'da 16 bölü 5 azalırsa 2K'da 32 bölü 5 azalır. Biz ne yapacağız? 3'ten 32 bölü 5'i çıkarttığımız zaman 5 çarpı 3 15 eksi 32 bölü 5 eksi 17 bölü 5 olarak karşımıza çıkar. Eksi 17 bölü 5 olarak karşımıza çıkar. C noktasının koordinatları 5'e eksi 17 bölü 5 olarak sonuçlanmış olur. Dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuz da yandaki şekilde dik koordinat düzleminde O, A, B, C noktaları verilmiştir. Bu bilgilere göre O, A, B, C dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir diyor. Bu tip sorularda biz dörtgenimiz var burada bir. Dörtgenimizin direkt alanını bilmiyoruz. Nasıl yaparız? Bu özel bir dörtgen değil, kare değil, dikdörtgen değil, eşkenar dörtgen değil, yamuk değil. O zaman bu dörtgenimizi ne yaparız? Üçgenlere parçalarız. Mesela O ile B arasını uzatırsam, şu parçaya A dersek, bu parçaya da B dersek buradan biz A ve B parçalarını bulur, işlemimizi tamamlamış oluruz. Mesela şu BCO üçgenimizin tabanı 2 ise 2'ye ait yükseklik nedir? 3'tür. Çünkü B noktası 3'e 5 olduğu için şurası 3 birimdir. Dolayısıyla A'nın alanı 2 çarpı 3 bölü 2'den 3 birim karedir. B'nin alanı bir üçgenimiz. Gördüğünüz gibi tabanımız 6, yüksekliğimiz 6'ya ait yüksekliğimiz nedir? 5. B noktası 5 olduğu için 6'ya ait yüksekliğimiz 5'tir. 6 çarpı 5 bölü 2 de bize neyi verir? 3 çarpı 5'ten 15 birim kareyi verir. 15, 3 daha 18 birim kare bizim dörtgenimizin alanını vermiş olur. Şimdi geldik 5. sorumuza. Yine bir noktanın analitiği sorusu. Burada dikkatlerinizi bir şeye çekiyorum. Bu tür sorularda CD ve AB doğru parçaları bir noktada birleşmişse AC arası ile CO arası birbirine eşit. OB ile BD birbirine eşit. Buradan hemen öğrencilerimiz kenarortayların kesim noktası akıllarına gelmiştir. Bu bir AB, AOD üçgenini tamamladığım zaman şuradaki noktanın ağırlık merkezi olduğu bilinir. Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktasıdır. Ağırlık merkezinden kenara bir birim, köşeye iki birim. Bu bir bilgiydi. Bir de bir üçgende kenarortaylar üçgenin alanını 6 eşit parçaya böler. 6 eşit parçaya böler. Dolayısıyla şu OG'yi de uzatırsam, şuradan bir kenarortay daha çizersem buradaki alanların hepsi eşit olur. S, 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 S. Bizden istenen yer ACE üçgeninin alanını istiyor. Biz AOD üçgeninin alanını bulursak buranın uzunluğu 8'dir. Buranın uzunluğu 6'dır. 6 çarpı 8 bölü 2'den buradan 24 bulunur. 24 birim kare. Peki bunu biz neye böleceğiz? S eşittir 24'ü 6'ya böleceğiz. 4 birim kare olarak cevap şıkkı işaretlenir. Altıncı sorumuz yine bir noktanın analitiği sorusu. Sorumuzu okuyoruz. Dik koordinat sisteminde köşe koordinatları A 1, 2, B 3'e eksi 9 ve C 15'e eksi 17 olan ABC üçgeninde BC doğru parçası yani kenarına ait kenarortayın uzunluğu kaç birimdir? Şekli temsili olarak çizecek olursak şöyle bir üçgenimiz var. Bir A noktamız var 1'e 2, B noktası var 3'e eksi 9, C noktası var. C noktamız var 15'e eksi 17 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi BC kenarına ait kenarortay uzunluğunu soruyor. BC kenarına ait kenarortayımız şurasıdır. D diyelim biz buraya. Kenarortay olduğu için bu BD DC'ye eşittir. O zaman burada noktanın analitiğinde iki nokta arasındaki orta noktanın koordinatlarından biz D noktasını buluruz. Mesela X, O, Y, O dersek X, O'muz nedir? 3 artı 15 bölü 2'den 9'dur. Y, O'muz eksi 9 eksi 17 bölü 2'den nedir? Eksi 26 eksi 26 bölü 2 eksi 13'tür. Dolayısıyla bizim D noktasının koordinatları 9'a eksi 13'tür. Bizden istenen nedir? Kenarortayın uzunluğunu soruyor. Kenarortayın uzunluğu da A ve D arasındaki şu uzaklıktır. Bu uzaklığı nasıl buluruz? İki nokta arasındaki uzaklık formülünden. Nedir? AD'nin karesi 9 eksi 1'in karesi artı eksi 13 eksi 2'nin Karesi. Buradan 8'in karesi artı 15'in karesi. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman AD buradan ne çıkar? 64 artı 225 AD buradan 289, o da 17 yapar. Zaten 8, 15, 17'den arkadaşlarımız görmüşlerdir. 7. sorumuz yine bir noktanın analitiği sorusu. Sevgili arkadaşlar, dik koordinat sisteminde ABC'de paralel kenarının 3 köşesinin koordinatları A eksi 2 eksi 2, B 7'ye eksi 1 ve D 4'e 3 biçimindedir. Buna göre C köşesinin koordinatlarını bulalım. Bizim analitik düzlemde temsili olarak çizeceğimiz paralel kenarın köşe koordinatlarını doğru yere yazmamız gerekiyor. Mesela A noktası buradan başlarsa A, B, C, D bu şekilde gider. A noktamızın koordinatları neymiş? Eksi 2'ye eksi 2, B de 7'ye eksi 1'miş. C'miz isteniyor. X, Y diyelim. D noktasının koordinatları 4'e 3'tür. Bu bir paralel kenar olduğu için paralel kenarın en önemli özelliklerinden bir tanesi nedir arkadaşlar? Köşegenleri birbirlerini ortalarlar. O zaman bizim bu E noktası ne oldu? Orta noktanın koordinatları oldu. E noktası hem AC'nin hem de BD'nin orta noktasının koordinatları oldu. O zaman biz şunu yazabilir miyiz? B ve D'nin apsisleri toplamının yarısı A ile C'nin apsisleri toplamının yarısına eşittir. Buradan ikiler sadeleşti. X buradan 13 çıkar. Aynı şekilde ordinatları toplamı da karşılıklı köşelerin ordinatları toplamına bakıyoruz. B'nin ordinatı eksi 1, D'nin ordinatı artı 3 bölü 2, Y, C'nin ordinatı, A'nın ordinatı da eksi 2 bölü 2. İkiler gitti. Buradan Y'miz ne çıkar? 4 olarak karşımıza çıkar. O zaman 13'e 4 ne oldu? Bizim C noktasının koordinatları olarak karşımıza çıktı. Doğru cevap nedir? C 13'e 4 noktasıdır. Geldik 8. sorumuza. Analitik düzlemde yine noktanın analitiğine devam ediyoruz arkadaşlar. A noktası 1'e 2, B noktası eksi 3'e 4 ve C noktası 5'e Y noktalarının oluşturduğu üçgenin alanı 2 birim kare olduğuna göre Y'nin alacağı değerlerin çarpımı kaçtır? Bu soruyu determinant yöntemiyle çözebiliriz. Mesela alan ABC eşittir 1 bölü 2 çarpı determinant 1'e 2, eksi 3'e 4, 5'e Y. Biliyorsunuz determinant sorularında 1'e 2 aynen yazılır. Bu şekilde 1 bölü 2 çarpı çapraz çarpılır.
Artı. Çapraz çarpılır. Artı. Çapraz çarpılır. Artı. Eksi. Eksi. Sol tarafa çapraz çarpıldığı zaman ne olur? Çıkartılır. 2 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 6. 3 ile 4 ile 5'in çarpımı 20. Y ile 1'in çarpımı artı y olarak karşımıza çıkar. Buradan 1 bölü 2 eşittir. Mutlak değer içerisinde 14 eksi 3y eksi içerisi 14 artı y olarak karşımıza çıkar. 1 bölü 2 ne oldu? 14 eksi 3y eksi 14 eksi y ve sonuç olarak mutlak değer içerisinde burada 14'ler birbirlerini götürürler. Eksi 4y olarak kalır. Buradan alan ABC'de 2 birim kare olduğu için eksi 4y'miz 4 birim kareye 4 birim kareye eşittir. Mutlak değer olduğu için içerideki ifade ya 4'tür, y buradan eksi 1 çıkar ya da 4y artı 4'tür, y'miz buradan 1 çıkar. Y'nin alacağı değerler eksi 1 ile artı 1'dir. Çarpımları eksi 1 olarak karşımıza çıkar. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuz dik koordinat düzleminde bir yarım çember verilmiştir. A ve B noktaları yarım çemberin üzerindedir. A ve B noktaları yarım çemberin üzerindedir. Buna göre BLA yayının, yani şu yayın uzunluğunu soruyor. Yay uzunluğu formülümüz, onu yazalım. 2 pi r çarpı alfa bölü 360 derecedir. Biz burada alfayı bulacağız. Yarıçapı bulacağız. Olay bitecek. Alfa dediğimiz yer neresi? Şurası. R dediğimiz yer neresi? Bunlar. Biz R'yi nasıl buluruz? Şöyle bulabiliriz mesela. Şurası B noktasının koordinatları vermiş. Burası eksi 1'dir. Şurası da kök 3'tür. Şu uzunluk kök 3, burası 1 ise bize bir şey ifade ediyor mu? Ediyor. R'nin karesi 1'in karesi artı kök 3'ün karesinden R'nin karesi 1 artı 3, R'nin karesi 4, R buradan 2 çıkar. Zaten bu 30-60-90 üçgeninden ibarettir. 30-60-90 üçgen olduğu için şu açımız sinüs 60 derece kök 3 bölü 2 olduğu için R'miz 2'dir. Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. Burası 60 derecedir. Aynı şekilde buradaki dik üçgenimizden burası da 60 derecedir. O zaman alfamız 60 derece olur. Alfa 60 derece ise R'miz de 2 ise formülde yerine koyuyoruz. R'miz 2, alfamız 60 derece bölü 360 derece. Bunları sadeleştiriyoruz. 6 ile 2 de sadeleşir 3. Cevabımız 2 pi bölü 3 birim olur.
Şimdi son sorumuza geliyoruz. Son sorumuz 10. sorumuz. Analitik düzlemde AB doğru parçasının E noktasında teğet olan O merkezi çeyrek çember verilmiştir. Çeyrek çemberimiz var. Burada C noktası çemberin üzerinde olduğu için bizim çemberimizin yarıçapı 6 birimdir. Buna göre x'i soruyor. E noktasındaki x kaçtır? Biliyoruz çemberde yarıçap teğeti DM noktasına, teğetin DM noktasına diktir. O zaman burası da 6 birim olur mu? Olur. Bizim istediğimiz E noktasının apsisi şurası mıdır? Apsis burası. Yani şu uzunluğu sormuş. X'i sormuş. Burada B, E, O dik üçgenimiz var. Ve buradan da B, E, O dik üçgenimizde B, O'ya bir dik inilmiş. Bu bir Öklit bağıntısı sorusudur. Öklit bağıntısı ise 6'nın karesi x çarpı 9. 6'nın karesi x çarpı 9'dan x buradan 4 olur. Tabi cevap şıklarında eksi 4 vardır, 4 vardır. Buradan eksi 4'ü mü işaretleyeceğiz, 4'ü mü işaretleyeceğiz? X burada ikinci bölgede olduğu için, x'imiz burada ikinci bölgede olduğu için biz eksi 4'ü işaretleyeceğiz. Uzunluğu 4'tür. Yalnız nokta olarak x'imiz eksi 4 olarak doğru cevap işaretlenir. Teşekkür ediyorum sevgili gençler.